Selam. Şimdi Onion diye bir yere geldik. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bakery galiba. İçeride ne olduğunu göreceğiz. Bayağı kalabalık, sıra bekliyoruz. Saat burada 11.30 falan sanırım. İçeride ayakkabılarını çıkarıp oturuyormuşsun. Garip bir mevzu. Çok fazla turist var etrafta.
Kendi de turist.
Böyle etrafı göstereceğim birazdan. Sırayla alıyorlar bizi, onu göstereyim. Bak burada bayağı ilerledik, geldik. Bizden önce bir aile var, sonra biz gireceğiz. Şöyle Onion adı. İnsanlar buralarda dışarıda oturuyorlar. Biz içerideki sırayı bekliyoruz. Fotoğraf çekineceğiz. Anlat anlat. Sen seversin yalanı. Saraya geldik. Yanında National Palace Museum of Korea varmış. Şöyle bir alan. Bayağı kalabalık. Herkes yine şu kıyafetlerden giymiş. Bu kıyafetten giyerseniz sanırım saray ücretsiz. Ama giymezseniz ücretli. Böyle bir mevzu varmış.
관람객 엄청나게 많아요. 개별 행동하면 안 돼요. 잊어버리면 찾을 수가 없어요. 절대 선생님 앞에 가지 말고 다른 길로 새면 안 돼요.
Kocaman alan yine. Böyle bir çiftimiz var. Girelim bakalım neler var.
Standing line in front of Heungnyemun Gate and make sure to stand behind the standing line.
守门军公开训练到此结束，稍后将举行守门将交接仪式，请大家在兴利门前广场的参观线外观看。
以上をもちまして、スムン軍の公開訓練を終了させていただきます。まもなくスムンジャン交代儀式が行われますので、プンレムン前広場の観覧船外側からご覧いただきますようお願い申し上げます。
Şimdi saraya girdik. Gyeongbokgung Palace mı neydi adı, öyle bir şey. Yine önceki sarayda gördüğümüz gibi ama burası daha kalabalık. Hem o gün cumartesi hem de hem desi yok. Cumartesi olduğu için kalabalık. İşte böyle insanlar fotoğraf, kıyafet kiralayıp şey yapıyorlar, fotoğraf falan çekiniyorlar. Giriş kişi başı 3000 won'du. 3000 won da 75 lira falan yapıyor işte. Abiye bakalım. Ablamız.
밟을 박자를 따서 거기 길을 각도라고 하는데 얘들아, 임금님은 여기 걸어서 안 가요.
Çocuklar.
뭐 타고 갈까요? 말 말고.
Karizma. Bir oraya bakıyor, bir buraya bakıyor. Çok beğendim. Palas böyle bir yer. Şimdi iç tarafını çekmeye gideceğiz. Biraz palası çekeriz. Etrafta böyle sadece ana yapı var. Başka pek bir şey yok aslında. Şuradan bayağı güzel duruyor gibi. Sarayın bahçesinde geziyoruz. Şöyle bir ortam. Etrafta yürüyoruz. Böyle alanlar var. Şuradan bir farklı bir sarayın kafasını gördük. Oraya falan gideceğiz. Bakacağız bakalım. Selam. Şu anda Seul Incheon Airport'tayız. Burada sabahladık. Çünkü uçağımız 7:25'te ve gece apar topar o yolculuğu çekmek çok zor bence. O yüzden geceden geldik 11-12 gibi. Sabaha kadar burada uyuklamaca falan filan. Şimdi check-in'den geçtik. Cansel yine bazı sorunlar yaşadı. <laughs> Ama hallettik.
Ya parmaklarım okunuyor, şaka mı?
Parmağını yaptır diyelim.
Dört parmağımı birden diyor. Hepsini denedim.
Benden sadece bunu istedi.
Tamam, ben onları denedim, olmadı. Bir daha denedim, fail verdi, olmadı.
Aa,
Arkadaki adam dedi ki baş parmaklarını dene. Baş parmakla <laughs> denedim, o da olmadı.
arkadaki adam da bilmiyormuş, ben diyeyim.
Geçemiyorduk yine bir yerler.
Neyse. Şimdi gidiyoruz. Nap Zone'da yer bulursak biraz napleriz. Daha sonrasında
Biraz mı? Ben çok netlemek istiyorum.
sonra da artık Tokyo uçağına bineceğiz.
<laughs> Aleyna. Aleyna nerede arkadaşlar?
Aynen, inşallah geliyordur, inşallah yoldadır. Yoksa bazı sorunlar yaşayabilir. Umarım yaşamaz. Bu şekilde bir hayat.
Belki ağlayabilir.
Aynen. Yolda anksiyete krizleri.
Saat kaç? Saat 5. 7:25 uçağımız. Şu an nerede bakalım?
Aynen. Sorry. Sorry, my bad. Böyle.